Selamünaleyküm YouTube'umun güzel ailesi. Öncelikle kanalıma ve evime hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız çok şükür iyiyiz. Bugün misafirim gelecek, arkadaşlarım gelecek. Hanife ve Ayten. 10 yıllık arkadaşlarım. İkisi de çok sevdiğim, değerli, kıymetliler benim için. Biz şöyle <laughs> televizyonu salona getirdik. Biliyorsunuz ara küçük odada oturuyorduk. Artık salona taşındık. Olmuyor. Misafir falan geldiğinde de zorlanıyoruz diye. Çocukların kendi odasını yaktım. Peteklerini burayı yaktım. Ama ara odayı tamamen kapattım. Yanmıyor. Mutfakta da şöyle bir hazırlık içerisindeyim. Her taraf her tarafta. Şurada şöyle kek yaptım. Üzerine çikolata sos döktüm. Un kurabiyesi yaptım. Şurada da şöyle katmer poğaça yapacağım. Patates haşladım. Patates salatası yapacağım. Burayı da sizinle yapalım diye kamerayı elime aldım. Şimdi ne yapıyoruz? Katmer poğaçayla devam ediyoruz. Katmer poğaçayı yaparken kaç bez ayırdım? 2, 4, 6, 7. 7 kat üst üste koyup arasına margarinle yapacağım. Yani 14 peze elde ettim. Bir su bardağı süt, bir çay bardağı sıvı yağ. Aman pardon. Bir fincan sıvı yağ, bir yemek kaşığı, 2 yemek kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz, maya, bir çay bardağı da ılık su. Malzemesi bunlar. Şimdi güzelce şöyle aralarına hepsini şöyle bir tabak boyutunda açayım. 7 katı. Saat Allah var dediler, hani hastasın kendini fazla yorma. Dedim olsun canım. Yapalım. Bir arkadaşım daha çağırdım Yasemin'e. Onun da işi varmış, gelmedi. 3 arkadaş. Daha doğrusu 3, 10, 12 senelik arkadaşlığımız var hepimizin de. Çünkü hepimiz yeni evlendiğimizde tanışmıştık birbirimizle. Yani ilk arkadaşlık. Şeklinin pek önemi yok. İlla yüz yuvarlak açmak zorunda değilsiniz. Çünkü zaten saracağız bunu, rulo haline getireceğiz. Asel banyo yaptım, yatırdım. O da uyusun çünkü birazdan ev çok kalabalıklaşacak. Çocukların sesini uyumayacak. Gel.
Telefonumu şarja takabilir miyim?
Tabii takabilir.
Şuraya koyayım.
Şimdi hepsinin arasına şöyle margarini. Cıvık da yapabilirsiniz ama ben buzdolabından önceden çıkardığım için katmer yapar gibi düşünün. Böyle böyle. Vallahi o an çekebilirsem çekerim, çekemezsem tam bir şey diyemiyorum. Hazırlık aşamasını biraz çekeyim dedim. Çünkü evi falan dün komple kaldırdım, süpürdüm. Hem oda değişikliği de yaptık ya. Tamam. Şimdi şöyle yapıyoruz. Hepsini üst üste gelecek şekilde. Ve inanın çok güzel oluyor. İstediğiniz gibi içini patatesli, peynirli falan da yapabilirsiniz. Ama gerek yok. Böyle daha güzel oluyor. Şöyle. Bunu oklavayla açarsanız zorlanırsınız ama merdane yardımıyla gerçekten daha kolay açacaksınız. Evet, şimdi açtım. Bunu şöyle 4 parçaya böldüm. Ondan sonra göz kararı eşit parça böleceğim inşallah. Böyle. Sonra şöyle saracağız mintoşları. Hepsini böyle sararak, şu biraz büyük oldu, bunu ortadan ikiye bölsem artık yapacak bir şey yok. O da onun nasibi kiminse. Gerçekten yemelere doyamayacağınız bir poğaça tarifi. Çok hoş oluyor. Eğer bir de kıvamını tutturursanız acayip lezzetli bir poğaça. Şöyle.
Neyse bölmeye karar verdim. Çok uzun oldu. Şunu da böleceğim. Evet. Şimdi aynı şekilde diğer 7 pezimi yapacağım. Onlar da şurada. Bu arada bulaşık makinemin bitmesine de 39 dakika kalmış. 1-2 gibi gelir dediler. 1'e kadar bütün işlerimi bitirmem lazım. Evet, ben poğaçalarımı fırına verdim. Şimdi patates salatamı yapacağım. Şöyle havucumu rendeledim. Marullarımı yıkadım. Bulaşık makinesi bitseydi hemen şu bulaşıkları yerleştireceğim. Marul da çok tazeymiş. Dün akşam eşime söyledim. Dedim marul al. Marul al. Evet, şimdi kenarına güzelce şey yapacağım. Patateslerimi soyup doğrayacağım. İlk önce fırındaki poğaçalarıma bakmam lazım. Baktım akıbetleri çok güzel. Şimdi patateslerimizi güzelce soyalım. Bir mutfağım kaldı süpürülecek. Güzelce mutfağımı da süpürünce bir işim kalmıyor. Ondan sonra bardaklarımı falan hazırlarım inşallah. Toplam 3 arkadaşız ama çocuklarımızın <laughs> sayısı bizden daha fazla. 3 tane benim var, 3 tane Ayten'im var, 2 tane de Hanife'nin var. Kaç oluyor? 3, 6, 8 tane. 8 tane çocuğumuz var.
Evet, ben patateslerimi güzelce doğradım. Elimi değiyor ya, huylanıyorum sürekli. Yıkama isteği geliyor. Şöyle patates salatam hazır. Şimdi şurayı bir toplayayım. Poğaçamın çünkü ilk tepsi altı oldu. Üste sürdüm. İkinci tepsiyi koydum. Bu arada iki tepsi oldu. Bulaşıkları şöyle bir yerleştirelim. Şu kenara toplayalım. Şey yapmaya karar verdim. Bir de pişi yapacağım. Kabartma tozlu. Çünkü çocuklar aç kalsın istemiyorum. Karınlarını iyice doyursunlar. Poğaçam var. Patates salatam var. Kekim var. Kurabiyem var. Ama gene de bir çeşit daha yapmak istiyorum. Şöyle pratik hem de bu kadar çocuğun sevebileceği bir şey olması lazım. O yüzden kabartma tozlu poğaça, pişi yapacağım hemen. Ondan sonra çocuklara çöpleri attırayım. O yüzden unu falan kaldırmadım. Ocağını silmedim. Çünkü dedim onu da yapayım. Hepsini bir derleyeyim, toparlayayım. Gene de şöyle bir elimin altını temizleyeyim. Evet, şimdi hemen pişi hamurumu yoğuracağım. Evet canlar, ilk tepsi poğaçam şöyle çıktı. Yukarıdan göstereyim kadrajdan. Çünkü tezgahın üstü dolu. Ben burada bir an önce şeyi yapacağım. Ve yumuşacık. Şimdi üzerine su serpip örtü örteceğim ki daha yumuşak olsun diye. Evet, ben şimdi pişimin hamurunu yoğurdum. Tavaya da yağı koydum. Kelimeleri birleştirirsem konuşacağım, Allah nasip ederse. Güzelce hamurumu açacağım. Açmadan şurayı bir sileyim. Hani su falan kaldıysa ki kalmış. Etrafını da temizleyelim. Çünkü bu hamur biraz kabartma tozuyla olduğu için dinlenirse size faydası var. Çünkü daha yapımı kolay oluyor. Bir su bardağı süt, bir su bardağı yoğurt, 2 paket kabartma tozu, 1 tatlı kaşığı tuz, bir tane yumurta. Bütün malzemeleri bu kadar.
Yağınız bu arada ne kadar iyi kızarırsa o kadar iyi. Çünkü o güzel kızarınca daha puf puf oluyor. Olmaya da biliyor bazen şansa kadere. Ne çıkarsa bahtımıza. Herkes nasibini yer. Nasipten ötede hiçbir zaman yol yoktur. Rabbim kaderimize ne yazdıysa her şeyin hayırlısını herkese nasip etsin inşallah. Şimdi hadi bakayım. Şöyle. Şu uçları sevmiyorum yer kesmeyi. Neden? Çünkü bir düzen aldıramıyorum. Ondan sonrası kolay aslında. Evet. Şimdi bunları bir de neye koyacağız? Tamamdır bu iş. Çok güzel kesin değil mi? Ben ya yaparım. Poğaçaları unuttum. Evet, pişimizi yapıyoruz. Bu arada arkadaşım Ayten geldi. Hoş geldin tatlım.
Hoş bulduk. Kolay gelsin.
Sağ ol, Allah razı olsun. Sana öteberi hazırlıyorum.
Ya.
Ya benim canım arkadaşım gelmiş.
Dedim bir şey hazırlama diye ama İçinden gelmiş.
Ya olur mu şimdi? He, şimdi dururken boğazımız olur mu yani?
Olmaz.
Ağzımız hem çenemiz hem ağzımız hem midemiz.
Olmaz. Eline sağlık. Güzel gözüküyor.
Ay inşallah güzel olmuştur. Beğenirsin Tombiş'i.
Güzeldir. Güzel. Sen güzel şeyler yaparsın.
Ay teşekkür ederim canım benim. Evet, arkadaşlarımın hepsi geldi. İlk önce çocuklara hazırladık Dura. Bu da bu minik Asel. İkinci Asel bu da. Aseller iki tane oldu. Gel kızım. Şu da benim Asel'im. Şurada da evimin en ağır ve en güzel misafirleri var. Hanifeciğim de geldi tatlım, hoş geldin. Burada da herkes bir sürü. Herkes bir kameraya bay bay etsin. Bay bay. Evet, aha oturmuş, o da oturmuş.
Selamünaleyküm YouTube'un güzel ailesi.
Aleyküm selam. Şöyle getirek hadi.
Getirek mi?
Bu da bizim arkadaşlarımız da tabii insanın 9 çocuğu bir araya toplayıp 3 garibanın da böyle kalması.
Anne.
Annesi.
Ben.
Evet, bize afiyet olsun. Evet, biz yedik içtik. Saat şu anda 5. Aytenciğim ben de o akşam eşya alacak. Kahvelerimizi içtik, güzelce sohbet ettik. Tezgahı topluyorum. Arkadaşlarımız da yakından izliyor. <laughs> Nasıl bir duygu?
Sıkı takipçi.
Sıkı takipçi. <laughs> Teşekkür ederim hayatım. Sıkı takipçilerimden. Kendisi sağ olsun. Kaç yılımızı seyrettik? Birlikte 10, 12, 11.
Hanife o erken gitti. Evin arası burada oturuyor ama bayağı uzak olduğu için karanlığa kalmadan gitmek istedi.
Beni eşim alacak.
Evet. Ayten'e eşi alacak. Vay yavrum vay. Vay. Şu masa şunu alması için mi?
Biraz zor ikna ettik. Evet.
Niye?
Yürüyüş yap dedi.
<laughs> Sen varsın, araban var diyeydik.
Değil. İş çıkışı değil mi?
Çek şu masayı da bir sileyim canım. Şöyle güzelce masamızı silelim. Şurada da mini Asel. Şu da diğer Asel. İkisi de Asel. İkisi de bal bunlar. Bak nasıl görüyor?
Adaş adaş.
Bak, görüyor musun? Kamerayı görüyor. Ay kimmiş bunlar?
11 yılın sonundaki Asel.
İki Aseller değil mi? Ama şeyle de bir şey var. Arkadaşımınki daha önce kaç yaşında Asel?
2,5.
2,5, 17 aylık. İsimler şöyle oldu. Ayten daha önce bana söyledi Asel olduğunu. Ama o kızının ismini Asel koyacağını bana söyledi ama ben onu unuttuğum için ben de Asel koyup sonra tekrar konuşunca aa sen de mi koyuyorsun, ben de mi koyayım?
Yani o kadar birbirimizi seviyoruz.
<laughs> O kadar seviyoruz. Yok ama çok seviyoruz. Yani.
Çocuklarımızın ismi
Çocuklarımızın isimlerini birbirine koyacak kadar çok seviyoruz. Buradan da veda etmek istiyorum. Kendinize, kendiniz için iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Görüşürüz. <laughs>